Rusya'dan herkese selam arkadaşlar. Bugün şey yapmaya geldik. Marketten Türk ayranı buldum. Bilmiyorum, inanamadım. Burada yazıyor. Ayran Turetski yazıyor. Bakalım şimdi sizinle beraber tadacağız. Ya Allah ya Bismillah diyoruz ve açıyoruz. Kokusu sanki benziyor. Oha. Birebir aynısı. Yemin ederim birebir aynısı. Markasını söylüyorum. Ayran yazıyor. <laughs> Marka yok. Aşan diye bir marketten aldık. Büyük bir market. <coughs> Ayran Turetski yazıyor. Rusya'daki Türk arkadaşlar ayransız kaldıysa, ayrana hasret çekiyorsa denemesi lazım. Bunu beğendim. Bu okey. Bu bende okey aldı. Pahalı ama. Pahalı vallahi. <laughs> Bu da ayran Turetski ama bu marka farklı sanki. Dozonlemetse yazıyor. Bu da şöyle bir şey. Ayran Turetski yazıyor. Bir de bunu deneyelim. Üstünde bir dayı var ama bizden bir dayı mı bilemedim. <laughs> Şimdi bunu deneyelim. Arkadaşlar, Rusya şu an inanın yanıyorum ya. Evin önünde ağaçlar vardı, onları kesiyorum. Böyle bir sıcak yok. Böyle bir sıcak yok. Evet. Bu daha tatlı, daha güzel. Diğeri biraz ekşi. Bunu daha çok beğendim. Bu da okey. Sen ne yapıyorsun burada? La oğlum. Bak ya. Bitti. Evet. Video bu kadar. Abone olup yorum yapmayı unutmayın.